Ne yiyorsun Ece?
Dondurma.
<laughs> Nasıl? Güzel mi?
Güzel. Vallahi buz gibi ama.
Buz gibi mi? Bana da verecek mi?
Evet, buz. Vermem.
Neden?
Çünkü sen hastasın.
Hmm.
Ay döküldü bir tane.
Sen hasta değil miydin?
Mm-mm.
Hmm.
Anne adam tanıdım.
Az erisin öyle devam et.
Mm-mm.
Afiyet olsun. Gözümün önünde yiyorsun.
Evet.
<laughs> Evet.
Çok güzel vallahi ya.
Bir de çok güzel diyorsun.
Evet. Çok güzel olduğu için ben o yüzden dondurma istiyorum.
Hmm. Neyse hak ettin.
Hı hı.
Annem. Görüşürüz.
Görüşürüz.